Haydi dobişko oğullarım.
Benim koca popo kalesi nerede?
Hancock.
Kaç kilo? 53 kilo falan. 53 olmuş, 53.
Evet. Haydi oğlum. Kaldır popişkonu.
Ne olacak o bacaklar Gizoş? Heh, geldi.
Yok. Geldin mi koca danam benim? Koş. Gitsin kilolar.
Tamam hadi sen çok koşma. <laughs>
Tamali örnek olarak.
Evet, o şey.
Bob ve Hancock'un yanında örnek bak. Bu kadar antrenman yaparsan bu şekilde fit. Kıvanç Tatlıtuğ gibi gezersin.
Personal trainer Tamale.
Geliyor inek.
Ne yaptınız? Kesin kargaları kontrol ettiler. Oradan geliyorlar çünkü.
Bol koşu, bol yürüyüş, bol egzersiz. Bu yağlar
Ev yemeği kesiyorsun Hancock. Peynir yok. Yumurta yok.
Bob, Hancock, Tamale.
Haydi. Tamam. Bak. Her renkten bir tane.
Gel. Sen de gel. Sen de gel. Bob yürü. Bambi gel. Haydi bakalım. Bambi ve Hancock. Zayıflayın.
Hadi Sarıcığım gel. Aferin Sarı.
Allah'ım Bambi de yürüyor, şuna bak.
Ah, neredesin sen?
Tombul kuş geldi.
Koca popo. Bütün yastık kılıflarını yıkayacağız şimdi. Ama ne güzel 3 yastığa.
Devisi.
O tam ortasına böyle.
Beagle'lar gibi.
Behlül.
Nasıl tutuyor göster.
Gizem, Bambi şey gibi, Türkan gibi çekilin yoldan ben geliyorum yapmıyor.
Evet.
Bak oradan dolaşıyor.
Kibar.
Kibar benim çocuğum. Gel halacığım. Gel bebeğim. Gel yanıma sen.
Hancock.
Çok akıllısın sen. Çok akıllısın gel. Tamam.
Gözümü burada yapsaydım.
Gel gel gel. Gel ormanda kayboldun gel.
Kales, koş koca koku. Haydi. Çok. Kesin şeye düşmesi lazım. 40 küsurlara düşmesi lazım.
Evet.
53.
Fazla.
53 çok.
10 küsür kilo fazlası var.
Şey, bacak, eklem, kalp.
Eklemler, kalp.
Evet. Yani ona evde atıştırmalık sadece şey, havuç, salatalık.
Her şey.
O da oba geliyor.
Hadi koş. Aa! Tamam.
Doing.
Asıl Tamale'nin kulakları bak. Böyle.
Gizemciğim bu çocuğu ne yapacağız?
Bol bol yürüyüş. Tempo koşu ama böyle ayıcık gibi.
Şey, evdeki atıştırmaları tamamen kesmeleri lazım.
Yürüyüş, serbest koşu. Evet,
Eda Hanım'la konuşalım.
evet, atıştırmakla hatta mamayı bile azaltmak gerekiyor. Aşırı 10-15 kilosu var fazladan.
Salatalık, havuç. Şey, Gizem sarıyla Hancock'un tipi.
Aşkım. İki combo.
Şimdi ben <clears throat> kış geliyor ya. Neredesin kızım?
Oh.
Şimdi kış geliyor, güçlensinler diye immün şeyi, vitamin, immün sistem geliştirici, bir de şey, balık yağı mamaya koyuyorum.
Evet.
Şey, Luna, Alex, Linda, hepsine verelim.
Luna. Aha. Evet. Dodi.
Evet.
Hepsine verelim. Dodi. Tüm sokaktan sahiplendiğimiz çocuklara verelim.
Şeye de vereceğim ben. İnsi.
İnsiye de verelim.
Mamasına koysunlar.
Bence bu şişman çocukları rutin kendi aralarında koşmalarının dışında bu şekilde daha hızlı, daha tempolu etrafta, evet,
Kayışlayacak mı canım?
kayışta olabilir. Ya da biz hızlı yürürsek eğer, bence onlar da tık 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 takip ederek etrafa takılmadan az sayıyla hızlı şekilde tombul çocukları yürütürsek eğer.
Takip ederler. Evet. Tamam. Anneciğim sen neredesin? Nerelerdesin? Hep sürüden bir ayrı. Önde. Haydi.
Al, Bob, al, al, al.
Bob al. Heh, bu. Bu gönlündeki bu çünkü. Heh. Olmadı mı? Oldu vallahi. Aferin Bob. Hadi yaparsın. Taşı onu. Hadi. Çok akıllı ya. Tipe bak.
Yani çok tercih ettikleri besin değil, yasaklılık yok. Avokado ve üzüm yasak. Ha?
Gel Hancock gel. Gel.
Bu bütün hepsi oturdu çocukların oranda yok.
Gel. Hancock. 1. 3.
Wow! Oh! Her yerim kum oldu. Aferin annem. Aferin annem. Aferin.